Gönlümüz onunla yanık olduğu için ocaklı arkadaşlara söz vermeyi e, uygun görüyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi Erdem Karakoç'a söz veriyorum. E, o size hitap edecektir. Eski İstanbul Ocak Başkanlarımızdan genç bir arkadaşımız.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Erhan Öztunç abim, şey başkanım ve özellikle Bozkurt Yaşar hocamın ifade etmiş olduğu Erhan Başkan'ın Güney Türkistan'daki faaliyetleriyle ilgili hemen bir cümle ekleyerek yapayım. Türk dünyasında bizimle aynı çizgide Turan Hoca'nın da yapmış olduğu çok önemli üniversite okul faaliyetleri oldu. Beraber zaten bunlar birbirinin devamı, aynı çizgi aynı şeyi ifade ediyorlar. Bir hatırlatayım dedim. Ve gerçekten bugün sizin yürüttüğünüz faaliyette ona paralel, aynı güzellikte ve aynı sonuca yönelik bir gayret. Hem Erhan Başkanımı, hem Asım Başkanımı, hem Bozkurt Yaşar Hocamı, Turan Hoca'nın Türk dünyasına dönük faaliyetlerine benzer faaliyetleri Güney Türkistan'da çok daha güzel şekilde sürdürdükleri için Allah razı olsun. Şu faaliyetler Hayrettin'in özellikle işbirliğini sağlamış olduğu, Orhan abinin ve Berkay'ın öncülük etmiş olduğu, bugünse gördüğüm kadarıyla özellikle Faik Başkan'ın, Ahmet Çakar Başkan'ın, bu anlamdaki arkadaşlarımızın ismini sayıyorum, başkanlık etmiş başkanları, İstanbul'da bir numara başkanlık etmiş isimleri saydığım için zaten biraz önceki konuşmacılar hep söylediler. Burada hiçbirimizin birimize bir üstünlüğü yok. Ama ifade ettiğim büyüklerimizin isimlerinin meydanda gözükmesiyle beraber Milliyetçi Hareket'in kendini Türk varlığına adamış olan ve bugün de siyaset yoluyla bu adanmışlığı devam ettiren bizlerin gücüne güç kattığını görüyor, gururlanıyor, övünüyor. Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Evet, kendimizi Türk varlığına adamışız. Bugün ortaya konulan çizgi biraz önce Bozkurt Yaşar, Türk, Bozkurt Yaşar Öztürk'ün ifade etmiş olduğu kol olalım, tek olalım anlamındaki çizgi bizim için bir vazgeçilmezliktir. Bizim için Türkiye'nin meselelerinde, Türkiye'nin karşılaşmış olduğu belalarda bu belaların üzerinde gelmek için tek yoldur. Evet, bugün olduğumuz çizgi dün hep beraber yaşadığımız Alparslan Türkeş'in çizgisinin aynısıdır. Başbuğ'un çizgisi Mustafa Kemal'in aynısıydı. Mustafa Kemal de Enver Paşa'nın çizgisini devam ettirmişti. Ve bu mecburiyetten doğan bir çizgidir. Mecburiyetten doğan çizgi dolayısıyla Enver Paşa altı yıl siyasal İslamcı Said Halim Paşa'yı başbakan tutmak zorunda kalmıştır. Mustafa Kemal milli mücadeleyi ikinci grupla, saltanatçı ve hilafetçi olan ikinci grupla sürdürmek zorunda kalmıştır. Başbuğumuz Necmettin Erbakan ve Demirel'le çıkış yolu aramış, o günün şartları içerisinde bulmuştur. Bugün de Genel Başkanımız solla yapılan üç ittifakın getirdiği başarısızlığın Türk gerek Ecevit'te, gerek Deniz Baykal'la, gerek Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaptığımız ittifakların Türkiye'ye bir şey kazandırmadığını görmüş. Ayrıca bizim yaptığımız, solla yaptığımız ittifakların Türkiye'ye bir şey kazandırmadığını görmenin yanında muhafazakarların Habur'da, Pensilvanya'da medet umacak hale geldiğini görmüş. Habur'da, Pensilvanya'da yürüyen çizgiyi tekrar çizgi Türkiye çizgisine taşımış. Bugün Karabağ'da kırk dört yıllık meseleyi kırk dört günde çözecek hale gelmiş. Kerkük'te Türkçeyi resmi dil haline getirmenin, en azından oradaki diller arasında Türkçeyi başat hale getirmenin gayretini ortaya koymuş. Kuzey Irak'ta, Afrin'de, İdlib'de vatan savunmasını yapmış. Onun için elbette biz buradakilerin hepimiz ülkücüyüz. Ama tekraren biraz önce Hilmi Şahballı ağabeyim dedi ki ya zaten biz burada ülkücüyüz. Ermeni'den konuşurken ülkücü üzerine konuşma dedi. Evet, konuyu çok fazla uzatmayayım. Bizim bugünkü çizgimiz Türk varlığına bir adanmışlık çizgisidir. Mahmut Yıldırım'ın dediği gibi yaşlımız, gencimiz yok. Hep beraber bu adanmışlık çizgisi içerisinde varlığımızı Türk varlığına emanet etmişiz. Varlığımız Türk varlığına emanet olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.